Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, K P S S deneme iki e, çözüyoruz ve e, sekiz tane sorusunu bitirmiştik. Şimdi dokuz, on, on bir, on iki ve on altıya kadarki olan arkadaşlar soruları çözeceğiz. E, mikroyu bitireceğiz. Makroya da tabii geçiş yapacağız. Bazı soruları göreceğiz bu videoda. Ardından kaldığımız yerden diğer videolarda, bölüm videolarında devam edeceğiz. Peki dokuzuncu soruyu okuyalım. Bir malın piyasa talep fonksiyonu Q eşittir altı yüz eksi iki P şeklindedir. Bir talep fonksiyonu vermiş, piyasa talep fonksiyonu. Talebin fiyat esnekliğinin birim olması için malın satış fiyatı ne olmalıdır diyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soru. Şimdi ben böyle soruları görünce aklıma piyasalar geliyor ve tam rekabete bakıyorum. Şimdi tam rekabette de piyasa talep fonksiyonu evet e, bu şekilde. Ancak aklıma yani negatif eğimli ama firmanın talep eğrisinin yatay ekseni paraleldi tam rekabette. Ama aklıma daha çok arkadaşlar esneklikten bahsediyor bakın soruda siyahla yazılı olan yerde monopol geliyor ki monopolde arkadaşlar şöyle bir düzen vardı. O düzeni muhakkak arkadaşlar ne yapmak gerekiyor? Ee, çizmek gerekir. Mesela örnek verecek olursak bakın şöyle bir talep eğrisi vardı monopolde. Depar, M R, öyle değil mi? Ondan sonra depar burası. M R şöyleydi. Hatta yazalım D eşittir P eşittir A R. Burası M R. Peki altında arkadaşlar T R vardı. Değil mi? Tam da şu noktayı şöyle indirecek olursak burası toplam hasılat şeklinde. Burası miktar. E, monopolde toplam hasılat arkadaşlar çan şeklindeydi. Tam maksimum olduğu yere denk gelmekteydi. Peki bunu da hafif yukarı doğru kaydırdığımız zaman tam talep eğrisinin orta noktasına denk gelmekteydi. Yani bir. Yukarısı birden büyük, aşağısı birden arkadaşlar küçüktü. Yani bu soru yazarı bize şunu soruyor. Yani ben şunu soruyorum size. Tam esnekliğin bir eşit olduğu yerde fiyat kaç? Bana bunu söyle diyorum. Şimdi ben buradaki kıstas noktam şu. Esnekliğin bire eşit olduğu yerde M R sıfır. M R sıfır. Buradan yakalamaya çalışıyorum bakın. Ve T R max. Pek önemli değil burası bizim için. O zaman ben bu talep fonksiyonundan M R'yi oluşturacağım. M R'yi oluşturup miktarın yani M R fonksiyonu sıfır eşit olduğunu e, benimseyeceğim. Ve o M R'yi sıfır eşitleyip miktarı bulacağım. Şurayı bulacağım. O miktarı talepte yerine yazarsam fiyatı elde etmiş olacağım arkadaşlar. O zaman başlıyoruz. Q eşittir altı yüz eksi iki P ise monopolde her zaman ters talepli çalışılır. Eksi iki P'yi bu tarafa, Q'yu bu tarafa at. O zaman iki P altı yüz eksi Q yapar. Her tarafı da ikiye bölersen ters talebi çevireceksin ya fonksiyonu.
üç yüz eksi Q bölü iki yapar. Peki monopolde talep eğrisinin eğiminin iki katı M R'dir. M R eşittir üç yüz, sabit sayı çarpılmaz iki ile eğim çarpılacak. iki ile çarparsam bunu üç yüz eksi Q olur. Peki sıfır eşitleyeceğim. M R'yi oluşturdum. Peki M R'yi sıfıra eşitlersek miktarın da arkadaşlar üç yüz olduğunu bulurum. Demek ki şurası bak tam şu nokta, tam şu nokta üç yüz. Yine üretiminde üç yüz olduğunu söyleyebiliriz T R maksimumken. Ama benden ne istiyor arkadaşlar? Fiyat istiyor ve şıklarda üç yüz de var. Bak üç yüz de var, yani yapışmayın buna. Fiyat istiyor. Miktar deseydi evet ama fiyat istiyor. O zaman ben üç yüzü talepte gördüğüm yere yazacağım. E talebi de zaten şu hale getirmemiş miydik? P eşittir üç yüz eksi Q bölü iki. Ha bu üç yüzü siz burada da Q gördüğünüz yere yazabilirsiniz. Fark etmez. Ben buraya üç yüzü yazıyorum arkadaşlar. ikiye bölüyorum yüz elli. üç yüzden yüz elliyi çıkartırsak P'nin de yüz elli olduğunu arkadaşlar görebilirim. Demek ki fiyat kaçmış? Fiyat yüz elliymiş. Esnekliğin bir olduğu yerde. Yani talebi tersi çevir. Talebi ters çevirdikten sonra eğimin iki katını al, M R'yi bul. Ve esneklik bir olduğu için M R'yi sıfır eşitle. Bulduğum miktar arkadaşlar talep değerini yaz. Esnekliğin bir eşit olur iken fiyatı bul. Bu kadar basit. Yani güzel, özgün bir soru arkadaşlar. Çıkma potansiyeli de yüksek denilebilir. Bu tablo zaten çok önemli. Şu tablo gerçekten önemli olduğunu söyleyebiliriz. Peki ona bakıyoruz. Rekabetçi bir firmanın kısa dönem üretim fonksiyonu Q eşittir yirmi L sıfır beş. yirmi çarpı L üzeri sıfır beş. Firmanın ürettiği ürünün fiyatı beş yüz T L, iş gücü ödenen ücret bin T L ise firmanın karını maksimize eden iş gücü miktarı kaçtır? Şimdi karını maksimize edeni görünce aklımıza hemen M R M C geliyor. Lakin iş gücü diyor. O zaman bu faktör piyasasına dönüyor. Ve bir şirkette ne kadar e, emek kullanacağınızı, emeğin optimal sayısına karar verirken M R M C'ye benzer bir formül kullanıyorduk. O formül de şuydu. M R P marjinal ürün hasılatı M F C eşit marjinal faktör maliyetine eşit. Peki e, ilave işçinin fabrikaya olan katkısı, ilave işçiye ödenen ücret, öyle değil mi? Bunları eşitlersek optimal değeri bulmuş oluruz fabrikada. Yani kaç adam çalışacak o adamın sayısı. Peki M R P'nin açılımı da M P P çarpı P. Peki marjinal faktör maliyeti olarak adlandırılan M F C ise o işçiye ödemiş olduğum ücret.
Demek ki bu verilenleri yine yazarsak bulacağız soruyu. Peki şimdi ne yapacağız? Üretim fonksiyonu demek T P P demek. Peki ben buna türev alırsam, ben buna türev alırsam e, M P P'yi bulurum. Üretim fonksiyonu Q demek T P P demek. Türev alırsam M P P'yi bulurum. Alalım türevi. sıfır virgül beş çarpı yirmi on L üstünü bir azalt eksi sıfır nokta beş. Bak sıfır virgül beş eksi bir unutmayalım. Peki çarpı malın satış fiyatı ne kadarmış? beş yüz. Peki iş gücü ödenen ücret ne kadarmış? bin. Yerine koydum. Bak ücrete bin yazdım. Satış fiyatına beş yüz yazdım. Peki bunlar sadeleşir iki olmaz mı? Peki on L eksi sıfır virgül beş eşittir iki oldu. Burayı bir düzenleyelim. on bölü kök L, bakın eksiği bir bölü e, şeklinde aşağı alabilirim. Ve sıfır virgül beş demek bir bölü iki demek kök L eşittir iki. Peki onu kaça bölersem iki olur? Kök L'nin beş olması lazım. on bölü beş iki. Peki kök L beş ise L'nin acaba ne olması lazım ki karekökü beş çıksın? L de buradan yirmi beş olması arkadaşlar gerekiyor. Ve iş gücü miktarını sorduğu için on doğru cevap B oluyor. Soru bana şunu sorsaydı. Deseydi ki ee, işte iş gücünü ya daha doğrusu firmanın karını maksimize eden iş gücü miktarını bulduk ya yirmi beş. Firmanın kar, karını maksimize eden üretim sayısı kaçtır deseydi. O zaman yirmi beşe gidecektim. Toplam fiziki ürün fonksiyonunda e, kök L içerisinde yirmi beş yazacaktım. beş olacaktı. beş çarpı yirmiden de yüzü seçecektim. Öyle değil mi? Çünkü biz eleman sayısını bulduk yirmi beş. Bu firmanın karını maksimize eden işçi sayısı. Ama üretimi sorsa o bulduğunuz yirmi beşi fonksiyonda yerine koyarsanız Q'yu elde edersiniz. Yani üretimi elde edersiniz. Bunu da buradan unutmayalım. on bir. U eşittir iki x çarpı y kare fayda fonksiyonu sahip olan bir tüketicinin X ve Y mallarından tükettiği miktarlar sırasıyla sekiz ve ikidir. Yani X'ten sekiz adet tüketiyor, Y'den iki adet tüketiyor. Tüketici X malı tüketimini ikiye düşürdüğünde aynı fayda düzeyinde kalabilmek için tüketmesi gereken Y malı miktarı kaç birim olmalıdır? Evet, bu da özgün bir soru tarzı. Öğrenci her şeyi çalışıyor, çok derinlemesine analiz yapıyor ama böyle bir şey görünce tökezliyor. Ben şimdi soruyu konuşturuyorum. Arkadaşlar soru konuşsun bakın. U eşittir iki x y kare diye fayda fonksiyonu yok mu? Peki x ve y'miş. X ve y'nin aldığı mallar e, değerler ne kadarmış? sekiz ve ikiymiş. X sekiz, Y iki. Peki aynı fayda diyor. O zaman bunların yarattığı faydayı bulayım. U eşittir iki çarpı sekiz parantez içinde ikinin karesi. Demek ki bunları tüketerek ne kadar fayda sağlayacağız? Onu bulacağız. ikinin karesi dört. ikiye sekiz on altı. Buradan altmış dört yapar fayda.
Demek ki sekiz tane X, iki tane Y tüketerek altmış dört utillik bir fayda sağlıyorum. Sonra devam ediyorum. Bak soruyu şimdi devam ediyorum. Diyor ki tüketici diyor, tüketici diyor, üret, tüketimini, X malı tüketimini ikiye düşürdüğünde, yani U eşittir iki çarpı X malı tüketimi iki olduğunda aynı fayda düzeyinde sağlamak için, yani altmış dört utili sağlamak için ne kadar Y malı tüketmek gerekir? Fonksiyondaki Y karenin Y'sini soruyor. O zaman dört Y kare eşittir altmış dört, Y kare eşittir on altı. Kök içerisine alırsak Y de buradan kaç çıkar arkadaşlar? dört çıkar. Dolayısıyla demek ki X'i düşürmek, ondan sonra ikiye düşürmek, Y'nin değerini arttırmak demek ve Y'nin de bizden odak, yani tek atış sayısını istiyor. Oradan da yerine koyarak rahatlıkla bulabiliriz. Yani miktarları yerine koy, faydayı bul. Aynı faydayı sağlamak için hangi malı tüketmek gerekir ona karar ver. Tabi diğer malın tüketimini de verecek soru. Aynı on birinci soruda olduğu gibi. on iki. Tam rekabetçi firmanın bulunduğu bir endüstride zarar elde edildiği görünmektedir. Bu durumda zamanla endüstrideki değişim nasıl olur? Aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar, tam rekabette mobilite vardır. Mobilite giriş çıkışların serbest olması demektir. Aşırı kar gören firmalar piyasaya girer. Piyasada bazı şirketlerin piyasaya girmesiyle üretim artar. Üretimin artması fiyatı düşürür ve aşırı kar normal kâra döner. Peki zarar varsa sorudaki gibi ne yapacağız? O zaman zararı gören firmaların bir kısmı piyasadan çekilir. Peki piyasadan çekilmesiyle üretim miktarı azalır. Üretim miktarının azalması ise malın fiyatını arttırarak aşı, e, zarardan e, tekrardan e, normal kâra geçilmesine yol açar. Yani nasıl aşırı kârdan normal kâra geçiş oluyorsa zarardan da normal kâra geçiş oluyor. Normal kâr bakın uzun dönem dengesi tam rekabette. Unutmayın. Yani istikrarlı bir denge. O zaman doğru cevaba bakalım. Zarar olduğu için ona göre yorumluyorum. Bazı firmalar piyasaya girer diyor. Zarar ola olan için girsin. Öyle değil mi? Bak A gitti. C'yi de eliyorum. Piyasaya girer diyor. Firmalar piyasada kalır. Hepsi mi kalır? Bunu da vermemiş. Öyle değil mi? Bu yüzden bu da gitmiş oldu. Peki bakalım. Bazı firmalar piyasadan çıkar. Doğru. Piyasadan çıkması üretimi azaltır. Doğru. Üretimi azalan bir şeyin miktarı azalacağı için fiyatın olur arkadaşlar. Artar ve e, zarar normal kâra dönüş yapar. Evet, doğru cevap B. Peki D niye değil? Bazı firmadan piyasada, piyasadan çıkar diyor, üretim artar. Yani firmalar piyasadan çıktığı zaman üretim niye artsın? Orası gitmiş oldu, şu kısım hatalı. Buradan da B şıkkını doğru cevap olarak seçebiliriz. Peki ilk sayfamızı çözdük arkadaşlar. Diğer sayfayla Ee, devam ediyoruz. on üçüncü sorumuz. E, mikronun bitimine de arkadaşlar iki soru kaldı. on üç ve on dörtten sonra yavaş yavaş makroya doğru geçiş yapacağız. Oligopol piyasasında her iki firmanın da lider firma olarak davranması sonucu ortaya çıkan model hangisidir diye arkadaşlar sormuş. Oligopolle arkadaşlar az sayıda satıcı, çok sayıda alıcı vardır. Hem homojen hem heterojen mallar satabilirler. Giriş çıkışlar çok büyük ölçüde engellidir. Yüksek maliyet engelleri vardır. Giriş maliyet engelleri vardır arkadaşlar. Ve oligopolde modeller ikiye ayrılır. Anlaşmalı, anlaşmasız. Anlaşmalılar fiyat liderliği, kartel, tröst. Anlaşmasızlar Cournot, Edgeworth, Stackelberg, Sweezy, Chamberlin e, gibi modellerdir. Bertrand'ı da unutmayalım tabi. Peki şimdi bakalım tek tek sorgulayalım. Zaten hepsini biliyorsunuz. Yani olmayanı zaten şıklardan kendiniz bulacaksınız. Stackelberg modelinde önce lider firma üretimi yapar, sonra uydu firma üretimi yapar. Ee, daha doğrusu e, eşanlı bir üretim yoktur. Lider firma bir bölü iki üretir, uydu firma da geriye kalanının yarısını üretir. Yani bir bölü dört, toplam üretim üç bölü dört. O zaman ikisi de lider değil bunların. Biri lider, biri uydu. Ama soru diyor ki her iki firmada lider olarak davrandığı diyor. Peki diğerine bakalım. Chamberlin modeli arkadaşlar e, paylaşılmış monopol olarak adlandırılır. Paylaşılmış monopol. Yani monopol üretimini iki şirket paylaşır ve monopol fiyatından satarlar. Cournot modeli miktar rekabetidir. Cournot'ta iki şirket varsa yüzde altmış altı üretim vardır. Safça davranışta bulunurlar. Hatalarından ders almazlar demiştik. Sweezy ise dirsekli talep teorisidir. Ee, bir firma fiyatı arttırdığı zaman diğer firmalar bunu takip etmez. Ancak firma fiyatı düşürdüğü zaman diğer firmalar bu fiyatı düşü, düşüklüğünü takip ederler. Onlar da fiyatını düşürürler. Talep kırıklı olur. M R'de kesikli olur. Bir bütün halini teşkil etmez. Ee, hiç bunlarda böyle bir şey bahsetmemiştik. İşte B'de arkadaşlar sorunun cevabı olur. Bowley modeli Stackelberg modelinin bir tık ileri versiyonudur. Stackelberg'de lider ve uydu firma vardır. Ama Bowley'de her iki firmada lider firma gibi davranır ve ona göre sonuç elde edilir. Pek yaygınlığı yoktur aslında hani e, anlaşmasız oligopol tiplerinde ama yine de biz de hani farklı bir e, konu verelim, soru verelim diye uğraşıyoruz. Ders anlatırken de zaten bu kısımdan da e, bahsetmiştik, ifade etmiştik.
Peki on dörde bakalım. Bir piyasada arz ve talep pozitif eğimlidir. Eyvah. Arz pozitif oluyordu ama talep nasıl pozitif eğimli olsun? Aklıma Giffen geliyor, Veblen geliyor. Şimdi sorunun devamını okumadım. Arz eğrisi talepten daha dikse piyasa dengelerinin Walrasyen ve Marshallyen açıdan yorumu hangisine doğru olarak verilmiştir? Bunu bu zamana kadar hiç anlatmadım. Çözememekte haklı olabilirsiniz. Daha önceden bilenler belki çözebilir, bilmiyorum. Bunu e, bu sene mikronun altına şu an dizayn ediyorum, yazın çalışıyorum. Ekler yapacağım. Eklerden kastınız ne hocam? Ekler pasta değil arkadaşlar. Ekler şu. Ek bir. Mesela pozitif A dışsallığı, negatif A dışsallığı. Ek iki. Walrasyen kararlı, kararsız denge, Marshallyen kararlı, kararsız denge şeklinde böyle Hicks'in grafiksel analizleri. Bunları böyle ek şeklinde atacağım arkadaşlar. Biraz daha mikroyu çoğaltacağız. Her ne kadar bu zamana kadar zannetmiyorum hani soru gelsin. Gördüğüm kadarıyla, benim K P S S'ye vakıf olduğum kadarıyla arkadaşlar görmedim. Ama ben yine ne olur ne olmaz diye böyle bir özgün soru atmak istedim. Şimdi hocam Walrasyen ve Marshallyen açıdan yorumlayın demişsiniz de ne demek o? Bak şimdi yorumlayalım. Arkadaşlar Walras fiyat intibakçısıdır. Ve Walras der ki eğrinin üst kısmında arz fazlası vardır. Altında ise talep fazlası vardır. Evet. Ancak bu çizdiğim bu şekilde bir denge oluyorsa Walras'ta biz buna Walras kararlı denge diyoruz. Yani bilindik, kararlı, istikrarlı. Ama yukarısı arz fazlası iken şekildeki e, sorudaki eğrilerin tiplerine göre yukarıda talep fazlası görüyorsak ve aşağıda arz fazlası görüyorsak o zaman da kararsız olur. Yani kararlı derken yukarıda arz fazlası aşağıda talep fazlası olması ama kararsız derken eğ, yani bölgelerin yer değiştirmesi olursa Walras kararsız diyoruz. Peki Marshall'da ne vardı? Marshall'da miktar intibakçısıydı. Olumsuzluklar olursa miktarlar dengeye getirir diyordu arkadaşlar, hatırlayın. Ve diyordu ki denge işlem miktarının sağ tarafında arz fiyat fazlası var. Denge işlem miktarının sol tarafında ise talep fiyat fazlası var. Öyle değil mi? Ancak böyle bir tablo görürsek Marshall istikrarlı diyoruz. Ancak bu bölgeler yer değiştirirse, burası A F F olması gerekirken talep fiyat fazlası olursa ya da burası talep fiyat fazlası olması gerekirken arz fiyat fazlası olursa o zaman da kararsız diyoruz. Yani bilindik ben size anlattığım bölgeler kararlıdır. Kararlı bölge anlatılmıştır derste ama yer değiştiriyorsa kararsız oluyor. Ona göre yorumluyorsunuz. Başka bir şey yok. Ve sorudaki bilgiyi buna göre yorumlayacaksınız. Ben şimdi çiziyorum bak. Arz ve talep pozitiftir. Allah Allah. Tamam. Ama şimdi ikisi pozitif olunca işler değişecek.
Peki arz eğrisi talepten daha dikse, o zaman bu arz olsun, tamam mı? O zaman talep arkadaşlar daha yatık olacak. Bu da talep olsun. Güzel. Tabii bu Walras'ı yorumlamak için, Marshall'ı yorumlamak için de yorum yapayım. Burası P, burası Q. Peki yine arz böyle arkadaşlar. <clears throat> Talep de böyle arkadaşlar. Tamam. Denge var mı? Var. Bakın bu denge, burada da denge böyle olsun. Şimdi başlıyorum. Burası Walras. Walras'ta kuzey-güney çalışıyoruz şu kısım. Peki bir bakıyorum ki denge fiyatının üstünde arz fiyat, pardon arz fazlası olması gerekirken talep arzdan daha büyük. Yani yukarı talep fazlası var. Ama Walras'a göre üst kısımda arz daha sağda, talep daha solda olması gerekmiyor mu denge fiyatının üstündeki bölgelerde? Ama bak denge fiyatının üstündeki bölgelerde talep miktarı arz miktarından fazla. Hatta altındaki bölgelerde ise ar, e, talep fazlası göre, e, gözükmesi gerekirken yine e, arz fazlası gündemde. Bu yüzden bu çizmiş olduğum grafiğe uymadığı için, talep ve arz fazlaları yer değiştirdiği için Walras açıdan ne diyorum? Kararsız diyorum. Peki Marshall'a bakalım. Marshall'da da eşitliğin sağ tarafında talep fiyat fazlası, sol tarafında arz fiyat fazlası olacak. Bir bakalım. E, Marshall'da fiyattan değil de miktardan gideceğiz. Yani böyle yatay çizgiler yapmayacağız, dikey çizgiler yapacağız. Peki bir indiriyorum. Evet, arz fiyatı talep fiyatından fazla, A F F var. Bak burada da arz fiyatı talep fiyatından fazlaydı. Peki miktarın, denge işlem miktarının sol tarafında ise talep fiyatı arz fiyatından fazla, talep fiyat fazlası var. Yani orada yer, yerler değişmiş. O zaman Marshallian açıdan bu soruya göre de kararlı olduğunu, bölgelerin yer değiştirmediğini söyleyebilirim. Buradan doğru cevabını arkadaşlar Walras açıdan kararsız, Marshall açıdan kararlı denge olduğunu görüyorum ve C şıkkını işaretliyorum. Gerçekten güzel bir soru tipi olabilir. Ee, ama bu anlatım bile dersi anlamak için yeterli olur. Bölgeler yer değiştirince kararsız oluyor. Walras ve Marshall'ı bir kere daha açın, videoyu dinleyin. Ondan sonra gelip burada analizinizi yapın arkadaşlar. Sırtınız yere gelmesin. Evet, mikro bitti. Şimdi geldi makroya. on beş ile makroya başlıyoruz. Klasik miktar teoremine göre para miktarı yüzde beş oranında arttırırsa, arttırılırsa aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Arkadaşlar, klasik miktar teoremi M çarpı V eşittir P çarpı Y'dir.
Ve klasik miktar teoreminde klasiklere göre dolaşım hızı sabittir ve ekonomide tam istihdam vardır. Ve klasikler der ki ekonomi tam istihdamda ise para işe yaramaz. Para nötrdür, yansızdır, dikotomi vardır. Ve para arzını ne kadar arttırırsan fiyatlar da o kadar artar. Yani delta M eşittir delta P olur. O zaman klasiklere göre para miktarı yüzde beş artıyor ise fiyatlar da aynı oranda ve aynı yönde artış gösterir. Yani fiyatlar genel seviyesi yüzde beş oranında artar. Dolayısıyla doğru cevabın C olduğunu anlayabiliriz. A D A S modelinden de yapalım. Burası Y, burası P değil mi? Klasik dediği için A S dik. Peki A D'nin içerisinde hem I S var hem L M var. Para arzı arttı. yüzde beş sağa kaydı. Ve hiç üretim artmadı. Çünkü tam istihdam var klasiklere göre. Fiyatlar yüzde beş ne oldu arkadaşlar? Arttı. Doğru cevap buradan C şıkkı olarak seçebiliriz. on altı. Tasarruf fonksiyonu S eşittir eksi iki yüz artı sıfır iki Y D ve milli gelir iki bin T L olduğuna göre kamu harcamaları bin T L arttığında milli gelir düzeyi kaç T L olur diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle ben bu soruyu kavradığım zaman şöyle e, kavram hatalarıyla karşı karşıya gelebilirsiniz. Zaten ben bu soruyu o yüzden yazdım. Şimdi bak ne diyor? Kamu harcamalarındaki artışın milli gelirin ne kadar değiştirileceği sorulmuyor. Milli gelirin bir değerini vermiş sana. O değişimi bul diyor ki çarpan o. Otonom harcamalardaki değişikliğin katı kadar geliri değiştirmesi değişiklik, gelir değişikliği çarpan. Ama sana milli gelir düzeyi ne kadar değişir demiyor. Milli gelir düzeyi ne kadar olur diyor. Demek ki o bulduğun değişimi ilk milli gelirle toplayacaksın ki cevap bulacaksın. O zaman hemen bakalım şimdi hangi çarpan uygulayacağımızı karar verelim. Kamu harcamaları değiştiği için harcama çarpanı uygulayacağız. Peki formül neydi? bir bölü bir eksi C. Peki birden C'yi çıkartmak zaten S demek. Bakın tasarruf fonksiyonu verilmiş. Ee, buradan C'yi sıfır virgül sekiz olarak çekelim. Zaten S sıfır virgül iki ya. C sıfır virgül sekiz toplamları bire eşit arkadaşlar. Ee, buraya yazsam zaten aynı şey çıkacak. birden sıfır virgül sekizi çıkartmak demek sıfır virgül iki demek. Peki iki bölü on ters çevir çarpan beş. Peki e, delta Y eşittir K çarpı delta oto değil mi? Çarpan beş. Otonom harcamalarda bin ise demek ki gelir arkadaşlar ne kadar artar? beş bin artar. Yani bakın şöyle grafiksel çizeyim. Görsellik katayım.
Şurası Y. Şurası A E. Bakın şöyle A E yukarı kaydı. Çizemedim tahtadan dolayı. Ve gelir seviyesi arkadaşlar. Bakın burası bin lira değiştiği zaman gelir seviyesi beş bin lira arkadaşlar değişti. Görüyorsunuz katı kadar. Peki ilk gelir seviyemiz ne kadarmış? iki yüz, pardon iki bin. Peki gelir değişikliği ne kadardı arkadaşlar? beş bin. Peki toplarsak kaç yapar? yedi bin yapar. Yeni gelir seviyesi. Buradan da E şıkkını ne yaparım? İşaretlerim. Yani bakın A E'yi paralel olarak A E biri haline getiren şey kamu harcaması değişimi. Tabii bunu biraz daha isterseniz düzgün çizeyim. Ben böyle takarım bu işlere. Şöyle bakın düzgün çizelim. Evet. Peki bin liralık kamu harcaması değişimi gelirde beş bin lira değişime yol açtı. E, önceki gelir seviyesi iki bin ise gelir değişimi beş bin ise yeni gelir seviyesi kaç oldu arkadaşlar? yedi bin oldu. E, buradan sorunun doğru cevabını ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Ve bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Şimdi e, kaldığımız yerden makro ile arkadaşlar devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar diliyorum arkadaşlar.